İstanbul'da düzenlenen Gaming İstanbul etkinliğine gittim. Indie oyunları ve standları gezdim. Cosplaylerin kavgalarını ayırdım. Oyunları ve oyun konsollarını test ettim. Sevdiğim, değer verdiğim sektördaşlarımla karşılaştım. Kısacası fazlasıyla eğlendim ama bir o kadar da yoruldum, zaten fark etmişsinizdir. Sesim çatallı ve kısık çıkıyor. Çünkü bu Damra kardeşim yaka mikrofonunu getirmeyi unuttu ve kamera sesimizi alsın diye yırtındık desem yeridir. Gaming İstanbul'da neler yaşadık hadi hep beraber bakalım.
Evet Mustafa Kadir, merhaba.
Gist'e geldik. Gaming İstanbul'dayız. Barış burada. Damra kardeşim burada.
Ben de buradayım. <laughs>
Yıllar sonra buluşma.
Allah hayatımda ilk defa GameX'e katılıyorum. Şey, Gist'e, Gaming İstanbul'a katılıyorum.
Evet.
Daha önce katılmadım. İki yaşından beri oyun oynayıp YouTube'da oyun inceleyip böyle etkinliklere katılmamak da ilginç bir şey. Bakalım ilk olacak. Seninle olacak o da. <laughs> Bir de yarın sen cosplay de yapacaksın.
Bakalım, merakla bekliyoruz. Evet, cosplay yapacağım. Onun için aşırı bir heyecanlıyım zaten.
Star Wars.
Evet, onun için aşırı bir heyecanlıyım. Bakalım göreceğiz. Nasip kısmet.
Ben de ünlü YouTuber Mustafa Kadir'in cosplay'ini yaptım.
<laughs>
Bugün cosplay yaptım.
Gel gel, olmaz öyle.
Biz de yıllar sonra buluştuk kardeşimle. Allah düşüyorum. <laughs> İlk durağımız GIST oldu.
Evet.
Sevinçliyim.
İlk durağımız dayınlar oldu.
Birlikte ilk etkinliğimiz diyelim onu o zaman.
İlk etkinliği.
Evet, ilk olacak ya.
Evet. O zaman şimdilik görüşürüz. İçeride görüşmek üzere.
İlk gün fark ettiğim kadarıyla biraz boş gibiydi içerisi. Bu da ilk etkinlik gününün cuma günü olmasından kaynaklıydı bence. Çünkü okulların açık olması YouTube'da izlenme sayılarını bile felaket ölçüde etkiliyorken bu tarz etkinliklerin de boş olması, hafta içi özellikle boş olması beni pek şaşırtmadı. Neyse abi, içeride dolanırken turuncu saçlı bir kız kesti önümüzü ve bize Red Bull satmak istedi. Ben de o an midemiz dolu olduğu için biraz yürüyüş yaptıktan sonra Red Bull alacağımızın sözünü verdim ve dolaşmaya devam ettim. Daha sonra tekrar karşılaştık ve ne mi yaptım? Tabii ki sözümü tuttum.
Buz gibi çanta al.
Sizin nereniz soğuk? Siz çok sıcak bir insansınız.
Yani.
Lan çanta soğuk.
Oo.
Sırf bunu dedin diye abone olacağım. Diyeceğim valla.
<laughs>
Demesem olmuyor. Ama ben geldim Red Bull aldım, sözümü tuttum.
Ah, açtım hadi.
Ya sen nasıl ya?
Wow. Şöyle oturalım efendim.
Evet, abone olun ya.
O şaka yapıyorum. Red Bull da çok güzel.
Kadir sözünü tuttu, yemin ediyorum kral.
Gerçekten çok güzel.
Kurgu yok.
Burada her şey gerçek.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Ya tabii şimdi kralız tabii, o ayrı konu da oğlum bir oyun gördüm, böyle bir oyun afişi gördüm oğlum, Kratos'un baltasını tutuyordu lan bir adam.
Şu balta sanki bir yerden bana tanıdık geliyor ama.
Şey ya ben bu balta bana bir yerden tanıdık geldi. Bu baltayı bir yerden çıkarıyorum sanki.
Evet evet. Nerede?
Ünlü bir oyundu ya.
Neydi adı? War for God muydu?
Öyle bir şeydi galiba. Ünlü bir oyundu.
Göt bir şeydi. Neydi?
Göt mü?
Evet.
Abi daha sonra cosplayer'lara takıldım biraz.
Spider-Man'imiz çıktı buradan.
Bu olmamış, bu olmamış.
Arkadaşın yüz ifadesi bok gibi. Yüz ifadesi bok gibi. Hayatta olmanızın imkansız olduğu bir yerdeyim. Bok suratlı. <laughs> Şey değil. Çok başarılı.
Burada bir what was your character's name? What? <laughs> Where are you from? Where are you from? Ha.
Azerbaycan.
Bu karakterin e, nama neydi?
Karakter çok yaşlı. Ya yaşlı, yaşlı.
Yaşlıdı. <laughs> Adını unuttum karakterin. Goro muydu? Ha, Goro aynen. <laughs> Vay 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 vay.
Nasip oldu.
<laughs> Tiare kardeşim.
Evet.
Barış Bey.
Minecraft oyun kanalını söyle.
Diğer.
Diğer
Tiare.
Yakında daha farklı şeyler olacak inşallah.
Ne gibi? Oyun incelemeye başladım. <laughs> Ben bir öldürüp geliyorum.
<laughs> Rakip bırakmıyoruz. <laughs>
Bak kardeşim. Önümde Enis var. Şimdi bir de sen mi çıkacaksın?
Ya arkadan başlayacağım.
Uuu. Ya başarılar diliyorum bu arada. Çok başarılar. Özellikle ses tonun olsun. Editlerin olsun. Ben seni çok seviyorum.
Seviyoruz, seviyoruz.
Yaptığın işi de çok seviyorum. Ben daha çok seviyorum.
Ben daha çok.
Ben daha çok seviyorum. Pikachu'lar.
Oo!
Pikachu'lar çok tatlılar. Pikachu'lar. Pikachu'lar çok tatlı değiller mi?
Evet, hepsi çok tatlı.
Pikachu kardeşlerim elektrik saçıyorlar gerçekten. Yaşlandığın yok.
Kanka ben ben bir evrende kapalı kısıldığım için doksana çıkmış olsam da hala yirmi yedi yaşındayım.
Street Fighter altı ile ilgili her şeyi öğreniyoruz şu an.
O zaman beraber bir Hadouken'iniz var.
Hadouken yapalım.
Hedef ben miyim? Tayfun olmuyor böyle ya.
Ah! <laughs>
Benim eskiden arkadaşım da şimdi karanlık tarafa geçti. Ne Jedi olup geleceğim.
Karanlık tarafın yolunu gösterdiğimde olarak yanımda olacaksın. Çok duyulmuyor ama karanlık tarafla ilgili bir şeyler söyledi.
Karanlık taraf dedi, bok götürüyor dedi.
Şöyle pozunuzu verin.
Bunların yetmedi mi? Demasya yapmadım ben onları. Demasya yaptın. Çaktırma ben Ezreal. Neden bunları yaptın? Olaf sana iyilik yaptı. Bir çocuğu hapse attılar, bir katil olarak çıktı. Mantıklı Cyrus'ın arkasındayım. Oyun Sylas bak.
Cosplayer'lardan biri de arkadaşım Nurgül çıktı. Kendisini de çok severek takip ediyorum. Çok güzel cosplayler yapıyor ama o beni severek takip etmiyor herhalde. İşler nasıl gidiyor falan diye soruyor. Yani izlese bilirdi işlerin nasıl gittiğini yani. Bir üzüldüm bir tık. Üzüldüm.
Abi tüm bunlar yaşanırken bir baktım Star Wars'ta bu karanlık tarafın lorduyla Spider-Man'deki Miles Morales kavga ediyor.
Çocuklar! Siz kardeşsiniz. Hayır! Siz kardeşsiniz. <laughs> Buraya gel. Buraya gel.
Gel buraya.
Buraya gel. Bu senin kardeşin bak, karanlık giymiş, karanlık siyah giymiş. Eğitim veriyormuş.
Oo.
Oo. Ön yargı zararlı bir şey. O zaman
<laughs> Hocam, hocam Miles Morales tarafından vuruldunuz. Nasıl hissediyorsunuz?
şerefsiz herif. Top atıcı kullandı.
Abi ilk gün böyle geçti. Cosplayer'lara sataştım. Onlarla eğlendim ve güzel karşılık aldım. Gerçekten çok düzgün, çok güzel insanlardı. E bugünlük yeter deyip evin yolunu tuttuk.
Cuma olmasından mütevellit biraz boştu. Boş olduğu için de birazcık sıkıldık. O yüzden dedik ki eve geçelim. Manzaramıza karşı kahve içelim, biraz sohbet edelim. Daha dolu dolu bir şey bekliyordum açıkçası. Yani sen de gördün.
Evet.
Cosplaycilere sataştık bol bol. RedBull satan hanımefendi vardı. <laughs> O güzeldi. Yani, yani olay güzeldi yani. <laughs> O da güzeldi.
<laughs> O da güzeldi canım.
Araba da sıkıntılı bir araba bu arada.
Eski bir araç. Kara direksiyon.
Dur kalkları falan sıkıntılı. Bir de normalde Uno bu. Uno'ya gidip şey koymuşlar. bir dokuz motor koymuşlar, tamam mı? Araba neye uğradığını şaşırıyor. O yüzden hafif sıkıntılı bir araçla yolculuk yapıyoruz.
Yani herkesin katılabileceği etkinlikler olabilirdi. Cosplay dışında pek bir şey yoktu yani.
Evet, daha çok cosplay ağırlıklı. Bizi çok tavlayamayan etki. Abi hediyeli bilet aldık yüz elli beş liraya. Ya hediye cips lan. yetmiş lira cipse verdik. Farkında mısın?
Evet evet.
Hey, gelecek oyunlarla ilgili beklentin ne? <laughs> Oy, abi ben oyun dışında her şey vardı orada.
<laughs>
Cosplay'ler okey. Tatlıydı, güzeldi. Arkadaşlarım falan çıktı, konuştuk ettik. Oyun yapımcısı, indie yapımcısı arkadaşlarım çıktı. Onlarla konuştum ettim. Ama ne bileyim ya, sanki GameX daha dolu doluydu ya.
Şimdi eve geçtiğimizde devam edeceğiz.
Evet.
Şimdilik kendinize iyi bakın.
Bay bay. İlk gün acayip yorulduk gerçekten ama öyle GIST yormadı bizi. GIST'te zaten bir sağa gittik, bir sola gittik. Boştu ilk gün, boştu. Cuma günü olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ama çok git gel yaptık arabayla ya.
Evet, trafik çok yordu bizi.
Abi araba da sıkıntılı bir de. Ne debriyaj alıyor, ne kavruyor, ne gaz alıyor. Debriyajı kavrayamıyorsun arabada. Öyle bir sıkıntı var. Normalde hani şöyle bir kaldırırsın biraz diye titrer. Hafif de gaz verirsin gider. Bu almıyor. El freni bile tutmuyor arabayı. Öyle bir sıkıntımız var. O yüzden o arabayı kullanmak ayrı bir zulümdü. Biz altı kere Edirne Kapı'dan Kadir Topbaş etkinlik alanına neredeyse kaç kilometre yapıyor? kırk dakikalık bir yol trafik yoksa.
Ee, sekiz kilometre falan.
Yarım saat falan yapıyor o zaman galiba.
Hı hı.
Ama biz trafik olduğu için bir saatte gidip geliyoruz.
Evet.
Bir de araba da sıkıntılı. Barış Bey'in arabası.
<laughs>
O yüzden bir altı kere falan oraya git gel yaptık. O bizi ayrı bir yordu. Şimdi bir Naraka yayını var. Bir saat. Onu yapacağım. Naraka yayını yaptıktan sonra da yatacağız, uyuyacağız. Yarın bir daha GİST'e gideceğiz. Orada vlog devam edecek. Ben sana uçarak vurdum ya.
He.
O video değil de değil mi? Resim sadece.
Resimli.
Peki, görüşürüz. Evet Mustafa'cığım, ikinci gündeyiz.
Evet, GİST'in ikinci gününde cumartesi günü gidiyoruz. Umarım bugün daha kalabalıktır.
Bugün büyük ihtimal daha kalabalık olacak zaten.
Öyle düşünüyoruz. Çünkü bugün okullar da tatil. Cuma günü birazcık boştu. Zaten bahsettik. Siz de izlemişsinizdir o bölümleri. Bugün daha dolu olacağını umuyorum. Daha çok eğleneceğimizi de umuyorum aynı zamanda. Bakalım nasıl olacak. Hop. Evet abi.
O zaman GİST'te görüşmek üzere.
Bye bye. Last of Us videosundan bildiğiniz Nilay Su.
Merhabalar.
Seninle çok fazla yeniden içerik istiyorlardı.
Merhaba.
Burada denk geldik.
Aa.
Çok sevindin ya.
Weather'ımız da buradaymış ya.
Barış kardeşim. Ekin kardeşim. Nilay Su. İşte Stamina. Bizde H B var.
<laughs> Burada da bir ninjamız var. Chocho mu bu yoksa?
Orada bir Itachi'miz var.
Itachi.
Itachi mi? O Anbu zamanlarında severim.
Burada da Bramino.
Burada da <laughs> Bromino'muz var.
Ayaklı gazete Bramino.
<laughs>
Evet, Stamina'ya kocaman alkış. Ben arkadan alkış sesi ekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Judy, Judy'yi seviyorum.
Burada da Johnny abimiz var. Johnny Silverhand'imiz var.
Johnny de en sevdiğim karakterdi bu arada Cyberpunk'ta. Mükemmel yapmışlar.
Judy muhteşemsin. <laughs>
Evet. Çok uğraşıyor ama. Gerçekten çok uğraşıyor. Yani Selin'i ben Twitter'dan da takip ediyorum. Twitch'te yayın da yapıyor bu arada. Yayın linkini de hemen bırakıyorum aşağı. Bir ateş et bana ya.
Fazla uçtun.
Çok güzel, başarılar. Abi gerçekten hayatımda gördüğüm en büyük oyun konsolu. Mükemmel. Şu an bağlanıyor.
Souls mu gerçekten?
Dark Souls'ta ben bir giriş yapmak istedim.
Steam Deck.
Steam Deck, Bandai Namco, Souls var. Dark Souls pardon, Dark Souls üç. Dark Souls üç oynayacağız.
Dark Souls üç.
Dark Souls üç oynayacağız. Biri bir, biri bir yere kadar oynamış. Kaldığı yerden devam edeceğim. Konsolun tutuşu çok iyi. Ele tam oturuyor. Item'ımız yok, çok güzel. Bunu kim oynadıysa daha önce kılıcı çöpe atmış.
Evet.
Kılıcı çöpe atmış.
Oynamak isteyenlere gıcıklık yapmak istemişler.
Oynamak isteyenlere atar gider yapmış. Kılıcı çöpe atmış. Oynamak isteyen böyle oynasın. Gerçekten çok güzel ama. Hem ele tam oturması hem ekranı falan bayağı iyi. Büyük. Girişler yapıyor. Gayet iyi ama. Bunu mesela çok uzun süre ama tutarsa el ağrıtır. Yani şey değil yani. Mesela Nintendo gibi falan böyle ufak hani kolay kavrayıp oynayabileceğin bir konsol değil. Yani yatacaksın, yatarak oynayacaksın. Şu ayakta bir yere giderken falan bir noktadan sonra bence yarım saat kırk dakika sonra elini bayağı ağrıtır.
Bu arada göstereyim, yumrukla adam öldürüyoruz.
Ne doçladım ama. <laughs> Abi yumrukla bu kadar oluyor. <laughs> Yumrukla bu kadar oluyor. Adam oynayan adam kılıcı çöpe atmış. Ama
Burada en ucuz oyun nokta com'un standında deneme şansı bulduk. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Aa, evet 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 evet. Tabii en ismine sponsor olup bana almıyorsunuz, hatırlamıyorum artık.
<laughs> Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kimi bekliyoruz?
Şimdi Necmettin abi bekliyoruz oyun makinesinden. O da zaten videolardan sürekli görüyorsunuz. Her videoya geliyorlar, yapıştı.
<laughs>
Buraya da ya arıyor ha. Hiç de sevmiyorum bunu var ya. Abim benim, neredesin?
Ha burada burada.
Abim.
Ve ikili buluşur. <laughs>
Necmettin abi oyun makinesinden. Zaten yapıştı, bırakmıyor, şaka şaka.
Her videoya geliyorlar yapıştı. <laughs> Buraya da ya arıyor ha. Hiç de sevmiyorum bunu var ya. Abim benim neredesin?
Abi ya basından ha. Nasıl, nasıl beceriyorsun bu işleri ya?
O kadar havamız olsun be.
Sinan abi.
Alo. Abiyle ne alakası var?
Nasıl yaptın ya?
B B T'ye bağlıyım ya ben.
Pardon Sinan abi.
Ya kapat kapat, köfte yapıyorum şimdi. Kap kapat.
Vay be. Havamız olsun, böyle dolaşalım mı? Evet, Orhun abiyle yan yanayız.
Çekelim tek tek Selamlar arkadaşlar.
Indie oyunların kralı Orhun Kayaalp.
Estağfurullah.
Abi bir, bu arada bir indie yakaladım. Bir buçuk yılda geliştirilmiş mükemmel bir şey denemen lazım.
Gel gidelim. Hangisi?
Benim oyun değil bu arada.
Hemen arkada.
Hemen şurada mutlaka denemen lazım, bayılacaksın.
Tek tek uğrayıp herkesle konuşuyorum zaten. Sıra onlara da gelecek.
Bu arada nasıl nasıl gidiyor?
Teşekkürler, sizlere sormalı.
Çok şükür multiplayer'e elli kere başvuruda bulundum, değerlendirmediniz.
<laughs> ee, şey aramıyoruzdur.
Neden? <laughs>
Çalışan aramıyoruzdur muhtemelen. Çünkü multi, hatta buradan da şeyde mesajı da vermiş olalım. Multiplayer ile alakalı eğer ki iş arayan ya da çalışmak isteyen varsa LinkedIn sayfasından takip ederlerse iş ilanlarını oradan çıkıyoruz genelde.
Yani olursa çok seviniriz tabii ki. Ben de çok isterim. Ya severek de takip ediyoruz. Neden abi sadece indie oyunlar? Zaten indie'lere çok ağırlıklısın. Var mı?
Sadece indie değil. Aslında ben her şeyi oynuyorum ama
Evet ama indie'ler bu seni sanki ayrı bir çekiyor böyle.
çünkü yani hem yapan az, hem gözden kaçıyor, hem de gözden kaçmaması gereken, hakikaten yenilikçi olan, daha farklı bir şeyler yapmaya çalışan oyunlar yüzde doksanı bağımsız oyunlar.
Anladım.
Triple A'ler, o Triple A oyunlar iyiler, güzeller. Bütçeleri yüksek olduğu için etkileyiciler, bunlarda bir sıkıntı yok. Ama işte çok para harcandığı için çok yenilikçi davranmaya, yani davranamayabiliyorlar geliştiriciler. O da hep birbirine benzeyen oyunlar çıkmasına sebep oluyor. Ben farklı bir şeyler aradığım için genelde indie oyunlar oynuyorum.
Ama çok mantıklı. Tam adamın dibi.
De madamın dibinden şey.
Bizim çok yakın arkadaşımız.
Ha, adamın dibi sağ olsun.
Yorum, yorum yapmışsınız.
Evet ben şans eseri bayağı hiç ama alakasız bir yerde karşıma Celeste E, videosu çıktı.
Ki Celeste'i bayağı sevdiğini biliyorum.
İçine de kendimi. Evet, baya kendimi görünce aa ne alaka falan oldu.
Buradan evet Başak. Orhun abiyle yan yanayız, selam yolluyor.
Selamlar. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Oğlum çok şaşırdım, mutlu oldum, biz de sevindik tabii.
Ben de inanılmaz. Gecenin bir yarısı falan da bir de yanılmıyorsam yani tutamadım kendimi, yorum yaptım. Ne alaka, niye karşıma çıktı diye.
Çok iyi yapmışsın abi. Vallahi çok sevindim, ona da güç oldu.
Biz de güzel bir moral oldu. Yani bize, bizim de arkadaşımızın olması bizi de mutlu etti.
Evet.
Yani.
Mustafa Kadir kanalında bir tane yorum yaparsan hani ben de ona artist yapayım, bana da yaptı diye.
Ee, muazzam kanal. Takip edin arkadaşlar. <laughs> Beğenmeyi unutmayın.
Çok sağ ol abim benim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Seviliyorsun.
Görüşmek üzere. Çok memnun oldum.
Görüşmek üzere abi.
Görüşmek üzere.
Mustafa neredeyiz önce bir onu söyle.
Easter egg odasındayız.
<laughs>
Vallahi bak bu, bu sen dün yoktu. Burada bir tane kadın portal oldu.
Kadın şurada yatmış uyuyordu.
Bak.
Arkamızı bir döndük yok.
Su doldurduk, sandalyede uyuyordu.
Sandalyeyle beraber.
Sana yemin ediyorum bir döndük sandalyede yok, kadın da yok.
Burası gizli bölme. Burası fuara dahil değil.
Orada bir çay dolduralım Necmettin abi.
Çay dolduralım abi.
Necmettin abi çay manyağı.
Ben de öyleyim. <laughs>
Ben çay değil, ben kahve.
Ben çaycıyım abi. Bana da doldur kardo. Ha bu bardak temizmiş, ben de içeceğim. Çaylarımızı yudumluyoruz ve geziye devam.
Etkinliğin son bölümünde bağımsız Türk oyun geliştiricilerine yer vermek istedim. Zamanında Türk oyun sektörünü fazlasıyla eleştirmiş, artık bir noktaya gelmesi gerektiğini savunmuştum. Bu eleştirilerimin üstünden bir yıla yakın bir zaman geçti. Bakalım şimdi neredeyiz?
Bizim şey değil miydi ya? Bu bizim kardeşim.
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 Nasılsın?
Vay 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 vay. Bizim M M O R P G. Vay vay merhaba. Kolay gelsin.
Görüşemeyiz.
Nasılsın kanka?
İlk durağımız sevgili dostum Emir'in ellerinden çıkan kanalda inceleme videosu da bulunan M M O R P G oyunu Aero Tales Online oldu. Oyunla ilgili detaylı bilgilere sahip olmak için açıklama bölümünden oyunun inceleme videosunun linkine ulaşabilirsiniz. İkinci durağımız ise yine çok sevdiğim dostlarımın akıl karıştırıcı oyunu Quadrata'nın standı oldu. Oyunun demosu şu an Steam'de erişilebilir durumda. Yine açıklama bölümündeki linkten oyunun demo versiyonunu oynayabilirsiniz. Şimdiki duraklarımız ise Türk oyun sektörünün gerçek anlamda çok büyük yerlere ilerlediğinin kanıtı. Death Relives'ın yapımcısı YouTube'da da izleyicimmiş abi. Etkinlikte yürürken oyunumu test eder misin demişti ama emin olun böyle bir şeyle karşılaşacağım aklımın ucundan bile geçmezdi lan. Abi adam Unreal Engine beş ile beraber büyük bir şaheser koymuş ortaya. Resident Evil yedi ve Resident Evil Village vibe aldığım yapım hem grafik hem atmosfer hem yansıma hem ses hem de vuruş hissiyatıyla beni fazlasıyla etkiledi. Elime oyunun Steam Key'e ulaştığında mutlaka oyunla ilgili detaylı bir inceleme yapacağım abi. Amok Runner'da romandan uyarlanan enfes bir yapımdı. Oyunu geliştiren ekip hikayeye kendinden de bir şeyler katarken hem yapay zekanın oyuncuya delicesine zor anlar yaşatabilmesi hem Unreal Engine dördün tüm nimetlerinden yararlanarak ortaya yayan olduğumuzda aksiyon sırasında ve araba üzerinde enfes mekanikler sunabilmesi gibi birçok başarılı detayla oldukça hoşuma giden bir oyunla karşı karşıya kalmamı sağladı. Şimdilik sekiz Ekim'de erken erişime açılması planlanıyor. Eğer bir değişiklik olmaz ve elime key ulaşırsa bu oyuna da detaylı bir inceleme yapmak istiyorum. Oyunun geliştiricileriyle de oyun hakkında uzun uzun konuştuk. Bomba bir yapım geliyor abi, benden söylemesi.
Aklımı başımdan alan diğer bir Türk yapımı indie oyunsa Moonlight Among Darkness oldu. Hacı sen bu oyunu tek başına nasıl yaptın lan? Oğlum cidden kafam almıyor. Hatırlarsınız bir yıl önce Bright Memory diye bir oyunu incelemiştim. Çinli bir abimiz tek başına triple A bir oyun yapmış, bizi kendine hayran bırakmıştı. Ben de yakınıyordum lan böyle insanlar neden bizim ülkeden çıkmıyor? Neden bizim ülkemizde böyle oyunlar yapılmıyor diye. Alın abi, Moonlight Among Darkness çok daha başarılı bir yapım olarak gelmeye hazırlanıyor. Bir buçuk yıldır geliştirilen oyun altı yedi boss fight, ona yakın düşman çeşidi, yedi küsur silah çeşidi ve on dört saatlik bir hikaye oynanışıyla iki bin yirmi üçün sonbaharında gelmeye hazırlanıyor. Aynı şekilde elime key ulaştığı takdirde oyunun detaylı bir incelemesini sunacağım sizlere. Bir de hiç oynamamam gereken bir oyun oynadım. Benim F P S korku oyunlarıyla neredeyse aram yoktur. Fakat Everything is Humanity oynadığım süre zarfında beni iki kere yerimden zıplatmaya yetti.
<laughs> Bakamadım. Çeviremedim ya. Aa! <laughs> Korktu kaçıyor. Lan nereye gittin?
Siyam yani. Bak.
Mustafa, <laughs> ne düşünüyorsun kardeşim?
Hiç beklemiyordum. O çünkü yol açık ya, ben jumpscare'ı şeyde görürsün. Ben bir yer kararır. Bir anda açılır. Öyle görürsün. Çok akıllıca. Ya açık yol, dümdüz yol. O, hani
Tamam, tamam.
ya ne, ne olur biliyor musun normalde?
Tamam, tamam.
<laughs> Bak bir yer bir kararır.
Geç, geç. Gel. Tamam, tamam. Gel, geçti. Oy.
O sil o videoyu. Arkanda. Allah çarpsın arkanda. Aç aç aç. Aç aç aç. Aç. Ananı sikeyim seni ya. Abi oyun çok iyi. Oyun. Oğlum yapmayın. Bak bir şey diyeceğim.
Bu arada bu konuştuğumuz oyunların hepsi Türkçe altyazıyı desteklerken Moonlight Among Darkness ve Everything is Humanity Türkçe seslendirmelere de sahipler. Ve yemin ediyorum gerçek anlamda acayip kaliteli dublajları var oyunların. Türk oyun sektörünü şaha kaldıracak bu yapımları da test ettikten sonra artık eve dönüş vakti gelmişti.
Evet Mustafa Kadir, muhteşem bir GIST günüydü, ne hissediyorsun?
Abi bugün güzeldi. Bugün hem bizi tanıyanlar çıktı. Tabii ben buraları, oraları çekemedi. Ani yolda yürürken bir anda aa Mustafa Kadir diye gelenler oldu. Oyun makinesi de bizim popülaritemizden faydalandı tabii. Ya, yapacak bir şey yok. Şaka bir yana bugün güzeldi. Çok fazla indie oyun test ettik.
Ya bir şey soracağım. Niye tüm şakalar beni gömmek üzerine kurulu senin beyin?
Aslında öyle değil de şunu bir geçeyim ben.
Ha? Ya seni sen yapan benim lan.
Aslında
Ben olmasam sen bir hiçsin oğlum. Senin tüm arka planda senin desteği sağlayan benim. Bana yaptığın artistliğe bak ya. İlle ezeyim seni, rencide mi edeyim seni ya?
estağfurullah ya.
Sen orada boş boş gezerken ben senin için oyun araştırıyorum. Oyun buldum, oyun standları buldum.
Bu arada doğru lan. Harbiden ha.
Mustafa gel kardeş bak bu oyun sana göre, gel bunun videosunu çek diyen benim. Kalkıp yok ya bunlar hoş değil oğlum yani. İneceğim lan arabadan, ne oldu lan? Zaten trafik gitmiyor nasıl satayım.
Lan!
Abi yaptın mı sen o hareketi? Bak.
Oğlum ne daha da fazlasını yapabilirim şu an ya. <laughs> Yol gitmiyor ki.
Abi bak araba zaten bozuk, yapma.
Evet, şimdi normal insan gibi devam edebilirsin.
Şimdi GIST'le ilgili devam edebilir miyiz lütfen?
Evet, biz bugün güzeldi. Ee, sardı, eğlenceliydi, dolu dolu.
GIST'in güzel olması yanında şuydu. Çok güzel bağımsız Türk oyunları vardı. Ee, geçen senelerde de yine biz bu etkinliklere katıldığımızda benzer tür oyunlar vardı. Ama bugünkü oyunlar çok güzel korku oyunu vardı. Çok güzel e, F P S oyunları vardı.
F P S vardı.
Dönem oyunları vardı.
Dedektiflik vardı, aksiyon vardı.
E, baya baya farklı farklı türlerde, farklı farklı dönemlere ait güzel Türk geliş oyunları vardı. Türk geliştiricinin yaptığı. Hele bir tanesi vardı mesela, bir kişinin yaptığı bir oyun vardı böyle. İki senede mi geliştirmişti onu?
O inanılmazdı. İki yılda evet.
İki yılda geliştirmiş, tek başına yapmış. Yani iki bin yirmi üçün yaz ayında da çıkacak mükemmel bir oyundu. Bu ve bunun gibi oyunlar vardı. Zaten GIST'i GIST yapan buydu aslında. Ben bunun için gelmiştim. Ben aradığımı buldum. Etkinlik için gelenlerse e, hayal kırıklığına uğramış olabilirler. Ama biz yayıncılar için çok güzel, çok dolu dolu
Biz YouTuber'larız.
içerik üreticisi işte. Hani YouTuber, yani işte içerik üreticisi daha güzel bence.
Influencer, hadi bakalım.
Influencer.
Güzel bir GIST'i. Evet, şimdi belki trafikte açıldı, arkadaşa dönebilirsin. Belki konuşabilir.
Evet, Mustafa'yı dinliyoruz.
Evet ya, Necmettin abi zaten duygularıma tercüman oldu. Gerçekten etkinlik olarak bence GameX çok daha hareketli, çok daha dolu doluydu. Burada çok boş alan vardı, yani alan çok boştu. Standlar yetersizdi bence. Etkinlik bazında baktığımızda öyle çok bir şey yapabilecek gibi değildik. Ama bizim için, YouTuber'lar için, içerik üreticiler için indie oyunlar, özellikle Türk oyun geliştiricileri çok başarılı işler yapmışlar. Ve inanıyorum ki önümüzdeki yıllarda, şu son iki üç yıl içinde Türk oyun geliştiricileri özellikle Unreal Engine beşi kullanarak çok büyük noktalara, çok büyük yerlere gelecekler. Ki gelmeye de başlamışlar fark ettiğim kadarıyla.
Buradan herkesi tebrik ediyoruz. GIST'te özellikle Türk geliştiriciler, aynı şekilde ben de tebrik ediyorum herkesi. E, Türk geliştiricilere hepsine selam yolluyorum. Abi muhteşemsiniz, devam edin. Evet, Oğuz, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Valla benim söylemek istediğim şöyle. Normalde GIST'i e, GameX'ten daha başarılı buluyorum. Ama bu sefer ilk kez e, GIST'in GameX'in e, altında kaldığını düşünüyorum. E, çünkü e, evet tam bir influencer değilim ama e, etkinliklerin evet yetersiz olduğunu düşünüyorum. E, onun dışında pek söyleyebileceğim bir şey yok. Yani
Yani nasıl bir etkinlik arıyorsunuz bir oyun fuarında? Ne, ne olması lazımdı ki sizi tatmin etmesi gerekirdi?
Ya mesela şeyler vardı abi. GameX'te böyle V R oyunlar denedik.
Abi sen o korku oyunu denerken hemen yan tarafında V R vardı. Adamlar bize ateş ediyordu.
Öyle değil bak, o V R zaten bilinen bir şey. Mesela şey hatırlıyorsun değil mi? iki ve iki oynadığımız.
V R standı, ayrıca V R standı da vardı.
şöyle eğer eğer bir şey vardı. Eğer bir şey vardı.
Ya şu an videosunu izliyorsunuz.
Ya bence, bence, bence arkadaşlar GIST gayet başarılı, gayet güzel bir iş.
Benim dediğim şeyi şu an görüyorsunuz ekranda.
Yalana yere bok atmayın. Tamam mı? Etkinlik, oyun fuarı etkinliğinde olması gereken her şey vardı bence. Yani bir, bir ara korktuk, kredi kartlarımıza bir şey olacak diye ufak bir panik yaşadık. Ama sıkıntı yok. Ee, iyiyiz. <laughs> Güzeldi, GIST güzeldi.
Evet. Teşekkür ediyoruz hepinize. Ee, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Don't know where I can waste away.